Ne haber?
İyi, senden. Çok sıkılıyorum burada.
Sen de mi kızgınsın bana?
Evlendiğin için mi?
Yani.
Babam ölmüştü sonuçta. Geri geleceğini bilmiyordun. Ama ne bileyim. Ondan başkasını da sevmezsin sanıyorum.
Ben de. Hala öyle sanıyorum.
Neden evlendin o zaman Ayşegül abla?
Bilmiyorum Sinan. Ben bu sorunun cevabını bilmiyorum. Galiba tutunacak bir dal aradım.
Ayşegül abla, keşke eskisi gibi olsak. Kuru pilav cacık olsak yani.
Çok özledim seni.
Ben de seni.
Babanı görünce çok sevindin mi?
Çok acayip ya, anlatamam sana. Cenazeden sonra beni aldılar ve bir yere götürdüler. Bir de baktım babam karşımda duruyor.
Cenazeden sonra mı? Yani sen iki senedir babanın ölmediğini biliyor muydun?
Ya evet biliyordum Ayşegül abla ama ne desem... Ya Ayşegül abla, bana babanın yaşadığını hiç kimseye söyleme dediler. Eğer söylersem babamın başı belaya girecekmiş.
Bana mıydı gareziniz ya?
Ya Ayşegül abla, kızma bana lütfen, ne olur yalvarırım.
Yok be Sinan. Yok be canım, ben sana niye kızayım? Bak. En azından sen benim çektiklerimi çekmedin.
Çok üzüldün değil mi?
Yani üzülmek öyle bir şey değil be Sinan. Üzülmek öyle bir şey değil.